Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda e, Overpass Turbo'yu kullanarak OpenStreetMap'ın içinde bulunan feature, yani özellikleri, işte yolları, hastaneleri, müze verilerini, mahalle verilerini, işte e, herhangi bir önemli binaların olduğu, herhangi bir e, hastanenin olduğu, herhangi bir mahallenin verisini, herhangi bir enerji hattını, trafik ışıklarını, yani sistemde kayıtlı olan tüm verileri erişmenizi göstereceğim. Burada mesela iki tane e, link bırakacağım şey, açıklamalar kısmına. Biri Overpass'ın kendi kodlama sistemini anlatan, diğeri de e, OpenStreetMap'ın map feature'larını, yani olan verilerini anlatacağım. Mesela hospital yazdığınızda e, Ankara'nın içindeki yani e, hastaneleri görebilirsiniz. Mesela bir tane hastane şu bölgede varmış. Burada hastanelerimiz var. Bakalım diğerlerine de. Hacettepe Hastanesi mesela, hepsi işaretlenmiş. Sisteme kayıtlı olanları gösteriyor. Genelde de çoğu da var zaten. Ücretsiz mahalle verisi indirme diye bir videom vardı önceden. O videoyu da izleyebilirsiniz bundan önce sonra da. Orada da, da zaten aynı şeyleri anlattım. Orada direkt mahalle verisine odaklanmıştık. Burada genel bu pro, mantığın, programın nasıl çalışmasını anlatacağım. Bazen hata olabilir. Onun için yenilerseniz daha düzgün olacaktır sistemde. Yenilemeyi bazen kodlama sistemiyle çalıştığı için bazen hata olabiliyor. Mesela ne yazalım? Müzeleri yazalım mesela. Ankara'daki. Oraya mesela in İstanbul yazsaydınız İstanbul'daki müzeleri gösterecekti. Ankara yazdığım için Ankara ile sınırlandırdık. Haken normal hiçbir şey yazmazsanız ekranın açık olduğu kısımdaki kısmı analiz ediyor. Yani sağdaki pencere nereyi gösteriyorsa orayı analiz ediyor. Öyle de yapabilirsiniz ya da yine Ankara deyip sınırlandırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi müzelerimiz burada. Anadolu Medeniyetler Müzesi'ymiş mesela. Çok fayda sağlayacaktır size arkadaşlar. Bu map feature kısmından tek tek bakıp hepsini buraya yazıp tek tek analiz edebilirsiniz. Verileri tek tek çıktı yapıp yukarıda da export kısmından da verimizi export edip ArcGIS'te ya da yapacağınız herhangi bir programı kullanıp yapacağınız analizlerde de kullanabilirsiniz. Burada mahalle verileri, işte gördüğünüz gibi her şey var. Publardan restoranlara, okullara, işte yollara. Tümü olmayabilir çünkü e, sadece kayıtlı verileri kullanıyor. Burada mesela restoranların tümü var. Neymiş? Baran Restoran mesela.
Genel o hani mantık olarak OpenStreetMap'ın içindeki tüm verileri göstermektir. Gördüğünüz gibi işte A T M'lerden tutun eczanelere, eczanelerden tutun sinema salonlarına, bunlardan işte sosyal tiyatrolardan polis istasyonları, işte tuvaletler, yollar, karayolları, çevre yolları, yani hepsi ne varsa hani çoğu verinin olduğu yer. Mantığı da basit. Eğer Ankara istiyorsanız in Ankara yazacaksınız. İstanbul'sa in İstanbul, İzmir'se in İzmir yazıp ön tarafa da e, İngilizce kelimeler. Zaten biraz çok az bir İngilizceniz olması yeterli. Ya da çeviri, Google çeviriyi de kullanıp mesela hastane deyip o zaten size hospital diye çevirecektir. Hatta örnek olarak bile veriyor. Motorway links diye veriyor size. Gördüğünüz gibi roadlar, yani yolları çıkarttık. Çok da güzel çıkarttı hatta, görebilirsiniz yolları. Hani mavi şerit olarak export edip de tüm veriyi çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki de caddeler arkadaşlar. Mesela Plevne Caddesi'ymiş. Highway'lere bakalım. Bazen yanlış algılayabiliyor. Ona zaten detaylı okuyup da bakabilirsiniz. Bazen yanlış algılayabiliyor. Burada trafik işaretlerini, ışıklarını göstermiş sanırım. Burada bir hata var. Bazen hatalı sonuçlar da verebiliyor. Onları detaylı olarak inceleyebilirsiniz verdiğim linklerden. Mesela çevre yollarına şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi çevre yollarımız da çıktı mavi olarak. Şey, Ankara'nın çevre yolu zaten çevresinde geçen hatta belli oldu. Buradan tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.